Beşiktaş'ta son haftalarda alınan kötü sonuçların ardından son olarak Hatay'a yenilmesi sonrası eleştiri oklarının hedefindeki teknik direktör Valerien Ismael defteri kapanıyor. Bu sezon öne geçtiği yedi karşılaşmanın üçünde puan kaybeden, son altı maçın beşinde on iki puanlık kayıp yaşayan siyah beyazlılarda Hatay deplasmanı dönüşü acil bir toplantı yapan yönetim Fransız teknik adamla yola devam etmeme kararı aldı. Siyah beyazlılar geçen sezonun ikinci yarısında bir buçuk artı bir yıl anlaştığı Ismael'le masaya oturarak sözleşmenin feshi konusunda anlaşmaya varacak. Fransız teknik adama sezon sonuna kadar ücretinin yarısı olan dört yüz elli bin avronun tazminat olarak ödeneceği öğrenildi. Bugün ayrılık kararının tebliğ edileceği Ismael'in yerine gelecek aday konusunda bir kişi öne çıkıyor. Mehmet Özdilek, Gerrard, Lucescu, Tamer Tuna ve Rasim Kara isimleri öne sürülse de yönetimin bir numaralı adayının Şenol Güneş olduğu öğrenildi. Beşiktaş'ta yönetimin Valerien Ismael sonrası takımın başına geçirmeyi planladığı Şenol Güneş'le temaslar da başladı. Dün ilk olarak A Spor'a "Bana gelen bir şey yok, konuşuluyor, duyuyorum, bir şey olursa duyarsınız" diyen Güneş, daha sonra bir taraftarın Beşiktaş'a imza atıp atmayacağı ile ilgili sorusuna "Yok, şimdi imza atacak halimiz yok, geldik konuşmaya" diyerek görüşmeleri doğruladı. Hatay'da skor iki bir olduktan sonra istifa seslerini daha da yoğunlaştıran siyah beyazlı taraftarlar maçın sonuna doğru Sergen Yalçın diyerek tezahürat yaptı. Beşiktaş taraftarı geçen hafta oynanan Trabzonspor maçında da Ismael'e tepki göstermiş ve Fransız teknik adamı istifaya davet ederek Sergen Yalçın lehine tempo tutmuştu.